Mini alışveriş vloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada herkese selamlar. Kanalıma da hoş geldiniz. Yanımdakileri de görmüş olduğunuz üzere bir alışveriş yaptım. Onları hemen hızlıca göstereceğim. Böyle kısa alışverişimi gösterdiğim bir vlog olsun istedim. Aslında göstermek istediğim şey şuydu. Bu Braun'un lazer makinesinin kutu açılım videosu çekmeyi düşünüyordum. Sonrasında yaptığım birkaç alışveriş de vardı. Onunla beraber bunların hepsini göstermek istedim. Bayağı bir araştırdım açıkçası. Uzun zamandır da düşünüyordum. Lazere mi gitsem yoksa kendim bu şekilde bir makine alıp evde kendim mi yapsam diyerekten. Çünkü ben her zaman kollarıma tüy dökücü kullanıyorum. Bacak ve diğer bölgelerime de jiletle uygulama yapıyorum. Ama artık insan bir yerden sonra da bıkıyor yani. Braun'un bu Silk Expert Pro 5 olan, 5 olanını aldım. Ben bunu tercih ettim. Bu arada Foreo'nun Peach 2 olanını almayı düşünüyordum ama o görünüş olarak bence güzel. Aslında içeriği de kötü değildi. Ama Braun bildiğimiz uzun yıllardır sevdiğim bir marka. O yüzden bunu tercih ettim. Bildiğimizden uzun yıllardır duyduğumdan vazgeçmeyeyim dedim. O Foreo'yu daha yeni yeni duymaya başlamıştım açıkçası. O yüzden onu almaktan birazcık geri adım attım açıkçası. O yüzden de bunu aldık. Bunu da açıp denediğim bir vlog ayrıyetten çekmeyi düşünüyorum zaten. Hey! Hi teyzeler. Benim bebeğimi siz uzun zamandır görmüyorsunuz. Ben aslında vloglar çekmeye çalışıyorum ama editlemesi çok zor oluyor bebişle ve bir çocuk olunca. Ama ben yine de çekiyoruz değil mi anneciğim? Benim bebişim 5 aylık oldu teyzeleri. Evet, 5 aylık oldu. Selam vermek ister misin? Az önce uykudan uyandı. Birazcık yatakta oynamasını bekliyordum ama artık huysuzlanacak galiba. Evet. Say hi. Hello mommy. Oh. Bu arada biz dışarıdan geldik. Böyle simit kahvaltıya gitmiştik. Halamızla beraber kahvaltı falan yaptık. Şimdi eve geldik değil mi anneciğim? Evet. Şimdi bebişi yanıma koyayım. Durduğu kadar çekebildiğim kadar çekeceğim. Uzun vadeli olacak ama bunu çok uzun süre sonra paylaşacağım. Deneyip işte öncesi ve sonrasını ve birkaç ay sonrasını tekrardan çekerek bunların hepsini tüm vlog yapıp ayrıyetten göstereceğim sizlere de. Bebişin bütün kıyafetlerini ben böyle almadığım için bütün kıyafetleri bir anda küçüldü bitti. O yüzden bayağı bir alışveriş yaptık açıkçası. Şunları hemen dökeyim öyle göstereyim daha sonra. Kutum bile yırtıldı yani. Kutu mu torba? <laughs> Torbam yırtıldı yani. Şöyle başlayayım. Şunu oğluma aldık böyle bir tane tişört. Hemen. Yazda güzel fazla fazla giysin. Ve artık o da büyüdüğü için küçüldü her şeyi. Bu bebişe böyle bir tane tulum aldık. Bonds. Şu Bonds markasını ben çok seviyorum. Bunları böyle direkt tulumlarını alıp çocuklara giydiriyoruz. Burada da güzel bir marka. Türkiye'de yok ama bu marka.
Ama bundan Türkiye'de hiç görmedim yani, o yüzden bilemiyorum. Bunlar da bayağı bir %30 falan indirim vardı galiba. Öyle aldık bol bol. Bunu kaç ay aldım? Şimdi bebişimiz 5 aylık olduğu için bütün kıyafetlerini 6 ve 12 aylık almaya başladım. Böyle evde bütün kıyafetlerimiz bitti çünkü. Bir tane bunu bir tık büyük aldım. Şöyle bir tulum daha. Sonrasında bebişe şöyle bir tane zıbın aldı babası. Paw Patrol'lu. Şöyle bir pijamamız var. Şimdi bu havalarda giymesi için takım yaptım. Bir tane şöyle üstümüz var. Bunlar hepsi bebiş için bu arada. Şunu 6 ve 12 aylık yine dinozorlu bir tane aynı zıbınlardan. Bunu Aldi'den aldım. Bir yaş seçtim bunu. Kışa böyle biraz oversize olarak giydirmek istediğim için şu şekilde bir set bu. Bunu yıkar, kışa giydiririm artık. Şunu da kendime aldım arkadaşlar, oversize. Şöyle biker tight'larla giymeyi çok seviyorum ben. Şöyle bir t-shirt. Bayağı bir bol large aldım. Bunu oğluşuma bir tane. Burada Bulldogs tuttu takımın campasını aldık şöyle. Şapkalı. Kış için. Şöyle bebişe bir tane üst kışta. Bir tık büyük alıyorum üstlerini. Çünkü böyle bol bol güzel duruyor üstlerde. Altlarını tam alıyorum ama. Bir de böyle bir şey yaptık bakın. <laughs> Bunları oğluma ve bebişe takım set yaptık. İkisine böyle tişört set olarak giydireceğiz. İkisi de aynı, bedenleri farklı sadece. Evet aşkım. Şöyle Bonds'tan ikili zıbın aldım yine bebiş için. Zıbınlarımız da azalmıştı. Bonds'un şu altları çok kullanışlı oluyor. Zıbınların üstüne tam bu havalarda böyle güzel gidiyor. Hafif serinken falan. İnce ama güzel bir pantolon bunlar. Pantolon mu eşofman? Hey bebeğim. Hey annem. Gel bakalım. Gel aşkım benim. Ah, beraber gösterelim mi birazcık? Evet, beraber gösterelim. Bonds'da %40 indirim varken bol bol alışveriş yaptık. Yani mesela şu normal fiyatı 35 dolar ama %40 indirim vardı bütün Bonds böyle tulumlarında. O yüzden bol bol tulum aldık. Zaten en çok bunları giydirmeyi seviyorum. Şöyle bir tane daha yine 6 ve 12 aylık zıbın aldık. Bu Bonds'un tulumları çok kullanışlı oluyor. Ve yıka yıka hiçbir şey de olmuyor yani. Sonrasında yine Bonds'tan şöyle bir üst sivit. Bunun üzerini büyük aldım oversize olsun diye. Şöyle altını şu anki bedenini aldım. Çünkü altları tam seviyorum, böyle bol durmasını sevmiyorum.
Bu da köpekli. Değil mi anneciğim? Evet. Şöyle bir tulumumuz daha var. Bu arada bütün mağazaları karışık karışık gösterdim. Elime ne geldiyse torbayı hepsini tıkıştırmıştık çünkü. Torbamıza yırtıldı hatta. Sonrasında yine <laughs> biraz fazla abarttığım gibi görünüyor ama giyiyor yani. Bu arada bazen de büyük beden aldım. Böyle uzun vadeli bir alışveriş yaptım açıkçası. Mesela bu 18 ve 24 aylık. Yani yaşından sonra bunu giyer mesela. Mesela bu da 18 ve 24 aylık olanı. Yine aynı tulumdan farklı deseni. Değişik değişik desenler de aldım, giydirdim. Oğluma bu markadan, bu tulumlardan çok giydirmiştim. Ve bir şey de aynı şekilde aldım. Bu arada oğlumkilerin çoğunu saklamadım. Yani bağış yerleri oluyor. Oraya da götürmüştüm. Zaten bazıları lekeli falan oluyor. Onları zaten atıyoruz. Oğluma şöyle bir Legolu boyama kitabı aldık. Evet, sen de yapmak ister misin anneciğim böyle dinozorlara? Evet, abi yaparken sen de izlersin, tamam mı? Belki sen de yaparsın abiyle beraber. Şöyle yine biz tuttuğumuz takımın, Western Bulldog'un bir tişörtünü bana aldık şu şekilde oversize olan. Bu arada bunu eşim de giyebilir. O kadar büyük yani large aldım. Ben bunları biker tight'larla giymeyi çok seviyorum. Üstlerimi bol, altlarımı tight'larla. Şöyle kendime bir tek, kendime şöyle tişört tarzında aldık. Aynısından eşime de aldık. Onu da göstereyim. Onunki ise böyle polo yaka mı deniyor bunlara? O tarzda. Şöyle polo yakalı olanı. Ona da bunu aldık. Evet. Benim bebişimi almadık mı? Benim bebişimi almadık mı? Aa. Şimdi oğluma okul saati geliyor. Onu almaya gittiğimizde yolda uyur direkt. Agı, agı, di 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 di. Hoppala. Ay şu çok tatlı değil mi? I love mommy diyor üzerindeki. Oğluma şöyle bir yine oversize olan üstü. Mesela 12 ve 18 aylık almışım. Şöyle bir desenli. Önümüzdeki bir yaşa kadar, 1,5 yaşa kadar bayağı tulum aldım. Uzun bir süre tulum almama gerek kalmayacak. Ve bir şey şöyle bir arabalı üst aldık yine. Bunun altı var mıydı? Yes, altı da var. Şöyle bu da altı. Bu arada dediğim gibi yine üstünü büyük aldım. Bir beden büyüğü, altı bir beden küçüğü. Bir tane de böyle zıbın aldık. Sonrasında bir şey şöyle bol bol tişört aldım. Şu an tam giymelik. Aynısının farklı bir rengi, çizgili.
Sonra böyle bir şey yine. Bu arada oğluma hiçbir şey almamışız gibi oldu ama oğlum için evdeki kışlıklarına bir bakmam gerekiyor. Çünkü boyu uzadı, büyüdü. Hangileri oluyor, hangileri olmuyor. Ona göre ne ihtiyacı var bakıp ona ayrıyeten alışveriş çıkacağız. O yüzden en çok böyle bir şey aldık şu anlık. Yani yanlış anlaşılmasın, ikisine de alıyoruz. Şöyle bebiş için pijama takımı. Bir tane de uzun kollu kış için aldım pijama takımı. Bir yazlık aldım, bir kışlık aldım. Zaten yıkayıp yıkayıp giydiriyorum ben pijama takımlarını. Bir de bunu gördüm. Şöyle arılı, minik minik arılar var. Zıbın aldım bir tane de. Bu zıbınlar zaten altına da her şekilde giyiliyor. Sonrasında Mayer'den şu seti gördüm ve indirimdeydi. 35'ten 17 dolara düşmüştü. Bayağı iyiydi fiyatı da. Şu anlık giymesi için şöyle üstü, bir de şurada altı böyle set olarak bir takım yaptık. Yaptık değil, takım zaten o. Bunu da Mayer'den almışım. Şöyle bir tane daha tulumumuz var. Bu arada bunu Bonza girmeden önce almıştım. Bonz'da o kadar indirim olduğunu bilseydim bunu almazdım. Mayer'e daha önce girmiştik. O yüzden oradan almış oldum bir kere. Oğlum için şöyle evde giymelik, kışta gelirken, daha kışa girmedik ama şöyle bir eşofman aldık. Ay. Okul için sürekli çorap giydiği için o çoraplar sürekli kirleniyor falan, renkleri değişiyor. O yüzden sürekli çorabını değiştiriyorum oğluma. Şöyle üçlüydü bu. Bu sabah bir tanesini açıp kullandık hemen. Bu arada alışverişe dün çıkmıştık. Bunları ancak bugün çekebiliyorum. Dün çıkarken çekmek istedim ama şarjım yoktu. Bugün akşamdan taktım. Şarjım anca oldu. Bari aldıklarımı göstereyim diye çektim. Şöyle ikisi burada. Bir tanesini de sabah giydirdim direkt. Yıkayamadan giydirdim valla. Bir de kendime şöyle bir su şişesi aldım. Kendime her zaman plastik olanlardan alıyordum ama böyle yazlar falan sular kaynıyor, sıcak oluyor falan. Şöyle termos şeklinde bir sürü renkleri vardı. Bu arada bu normal fiyatı 42 dolar ama indirimli olarak aldım. İndirimden 26 dolara geliyordu bana. Ayrıca o mağazaya üyelik mi deniyor ona? Böyle bir kart kullanıyorsunuz ya. O üyelikten de bizde olduğu için ekstra indirim daha oldu. 22 dolara almış oldum şunu. Gerçekten gayet uyguna geldi benim için. Ve rengi de çok tatlı değil mi? Böyle hoşuma gitti. Bunu hemen yıkayıp kullanmaya başlayacağım hatta. Oğluma bir tane şöyle pembe boya almışız. Niye bir tane aldım bilmiyorum. Sonrasında yine oğluma şöyle spor, jiu-jitsu'ya falan gidiyor ya. Bir de spor yaptığı günler. Şöyle spor için çorap aldım. Bunların birazcık şuraları pofuduk oluyor. Farklı yapısı. İkili satılıyordu bu. Böyle aldım.
Onun dışında bebişimiz artık 5 aylık oldu. Önümüzdeki aydan sonrası için emziğimiz küçülecek. 6 ve 18 aylık olanına geçtik. Şu an 0 ve 6 aylık emzik kullanıyor. Bu arada ben bebeğe emzik vermeyeceğim, vermeyeceğim dedim. Gerçekten hiç vermemeye de direndim hatta. Ama o kadar çok böyle ellerini ağzına sokuyordu. Böyle sanki istiyordu yani bir şeyler. Sürekli meme veriyordum mesela acıktığını düşünerek ama onu da istemiyordu. En son çare anladım ki bebek emzik istiyormuş. Yani diğer oğlumda vermedim hiç. Ben düşündüm ki hiç vermezsem anlamaz ama bunda da öyle düşünüyordum. Öyle olmuyormuş. Bebek istediği zaman vermek zorunda kalıyormuşsun. Ama çok çok böyle sürekli ağzına vermiyorum. O yüzden ara sıra iyi oluyor. Başka bir şey almadım. Aldıklarımın hepsi bu kadardı. Gerçekten güzel bir alışveriş oldu. Şimdi de oğlum için bir alışveriş yapmamız lazım. Bir bakacağız neler var neler yok diye. Bebiş için böyle 1 yaşa kadar, 1,5 yaşa kadar bayağı bir şey aldık kışlık olarak. Yazlık da aldık şu anlık giymesi için. Zaten var biraz da evde. Bu şekilde aldıklarım. Umarım beğenmişsinizdir. Bebişim de gel bakalım. Şuradaki yığınlardan bebiş görünüyor. Gel, gel anneciğim. Evet, bunların hepsini sana aldık. Bunların hepsini yıkayacağız şimdi. Sen giyeceksin. Evet, hangisini beğendin? Aa, tavşanlıyı mı beğendin? Bunu mu beğendin anneciğim? Evet. Evet, o da çok güzel. Ben de beğendim onu. Bunların hepsini, bu arada dolap bu bomboş gerçekten. Sadece zıbınları kaldı. Başka hiçbir şey kalmadı neredeyse. Birkaç parça idareten almıştım hemen hızlıca. Onun dışında her şey küçüldü bebişimin. Bunları beğendik. Bay bay demek ister misin? Bay bay. Bay bay. Bu da senin emziğin. Emzik. Emzik. Bu arada ben kıyafet konusunda böyle yani aşırı harcama yapan bir insan değilim. Yine markalı böyle güzel kaliteli ürünler seçiyorum. Yani illa marka olması gerekmiyor. Güzel, değişik mesela Bonds. Onun dışında Mayer'deki Sprout falan. Onlar yani güzel kaliteli ürün olan mağazaları seçiyorum. Ama her zaman indirimdeyken almayı tercih ediyorum. İndirim dışında yine alıyorum tabii gerektiği sürece ama gerekmiyorsa uzun vadeli bir alışveriş yapıyorsam bu şekilde indirimlerden almayı tercih Bu arada bunun fişini atmayacağım. Şu Braun'un fişini. Çünkü normal olmaz üründe bir sıkıntı falan çıkarsa diyerekten daha kutuyu açmadım sonuçta. O yüzden fişi dursun bir süre. Bir sıkıntı çıkarsa geri götürürüm diye düşünüyorum. Çıkmaz ama orada bir şey olursa fişimiz dursun, atmayayım onu. Neyse şimdi ben burada toparlayayım, bir şey uyutacağım birazdan.